Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tığ işi bir modelimizin anlatımını yapacağım. Bunun için bir miktar zincir çektim. Direkt zincirin üzerine kurulum yapıyoruz. Bu şekilde doluyorum. bir, iki zincire atlayıp üçüncü zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Kenarda ikişer trabzan var. Ee, bu kenar zincirini trabzan olarak kabul ediyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Burada bir, ikiyi atlayıp üçüncü zincirin içine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum, doluyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Bir doluyorum, yandaki zincire batıp bu şekilde bir, iki, üç defa da çekiyorum. Yine üç zincir çektim. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içine direkt batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum, doluyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içine batıyorum. üç defa da çekiyorum. Doluyorum, batıyorum. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içine direkt batıp sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Doluyorum. iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içine batıp trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Yan tarafındaki zincire batıp üç defa da çekerek iki tane trabzan yapıyorum. Sıra başıyla sıra sonu aynı olacak. üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Birinci değil ikinci trabzanın tepesine batıp üç defa da çekiyorum. Burada sıra sonunda iki trabzan yaptık. Sıra başında da zincirle trabzanı yan yana yapıyoruz ki eşit görünsün diye. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Doladım. Diğer iki tane trabzanın birincisinin üzerine batıp üç defa da çekiyorum. Doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıp üç defa da çekiyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Doluyorum. Alttaki iki tane trabzanın birincisinin üzerine batıp aynı şekilde üç defa da alıyorum. Doluyorum. Yandaki trabzana batıp üç defa da alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zinciri çektim. Sıra sonundaki trabzanın tepesine batıyorum. üç defa da alıyorum. Doluyorum. Burada üç zincirle dönüşü yaptığımız yer. En son zincirin tepesine batıp trabzan yapıyorum. İki tane trabzanı yan yana yaptık. Yine üç zincirle dönüyorum sırayı. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Şimdi yine alttaki ikinci trabzanın tepesine batıyorum. üç çekişte bir trabzan yapıyorum. üç zinciri çektikten sonra burada alt sırada beş zincirle geçiş yapmıştık. bir ve ikinci zinciri atlayıp üçüncü zincirin içine direkt sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Alttaki birinci trabzanın tepesine batıp üç defa da çekiyorum. Doluyorum. Yanındaki trabzanın tepesine batıp üç defa da çekiyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Alttaki beş tane trabzanın tam ortasındaki trabzana batıp sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Trabzan tepesine. Bu şekilde hep trabzanların üzerine hep trabzan yaparak gidiyoruz. Zincirli kısımda da bir sıra beş tane zincir, bir sıra üç zincir çekip tam ortasına batıyoruz. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamladık. Ve yine alttaki zincirin tepesine batıp ikinci trabzanı yapıyorum. Hep bu şekilde devam ediyoruz. Birbirine takip ederek giden işlem. Bakın burada olduğu gibi. Çok güzel yazlık file yeleklerde, hırkalarda çok hoş olur. Yine aynı şekilde dantel işlerinde de kullanabilirsiniz. Eskiden buna e, K zincir denilirdi. Bu şekilde hoş bir görüntüsü var. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.